Warsdoge yeni listeleme haberlerini ve fiyat hedeflerini sosyal medya hesaplarından güncel bir şekilde paylaşmaya devam ediyor. Birinci hedefimiz 1 dolar, ikinci hedefimiz ise 2025 yılı içerisinde 2 dolar olacağını burada belirtmişler. Peki Warsdoge neydi? Gelin hep beraber inceleyelim ve sonrasında Warsdoge almak isteyenler, hocam ben almak istiyorum ama beceremiyorum, yapamıyorum diyenlere bir kez daha gösterelim. Burada ne diyor hemen okuyalım. Warsdoge bankacılık işlem ücretleri olmadan eğlenceli bir ödeme sistemini oluşturmak için tasarlanan Warsdoge yani WAD, Adel Diana tarafından 2023 yılında piyasaya sürüldü. Ünlü bir film karakterinin adını taşıyan Warsdoge daha erişilebilir ve kullanıcı dostu bir kripto para birimi olacak şekilde tasarlanmıştır. Warsdoge'yi diğer kripto para birimlerinden ayıran en önemli özellik deflasyonist değil enflasyonist olmasıdır. Yani enflasyon ne olursa olsun Warsdoge fiyatından kesinlikle ödün vermiyor. Bitcoin ve benzeri para birimleri sınırına ulaştığında madenciliğe devam etmek için bir süre sonra karlı olmaya başlayacaktır. Bu nedenle Warsdoge yani WAD uzun vadeli işlemler açısından da avantajlıdır. Yani ne diyor burada? Warsdoge uzun vadede kazandıran bir sisteme sahip. Aşağıya indiğimiz zaman burada token ismi Warsdoge, token sembolü WAD olarak belirmiş. Burada da diyor ki Trust Wallet ve MetaMask cüzdanınızdan doğrudan şu cüzdana BNB gönderdiğiniz kadar Warsdoge'niz cüzdanınıza gelecek. Peki Warsdoge nasıl alınıyor? Gelin göstereyim. Mutlaka Warsdoge almalısın demiyorum. Sadece hocam ben almak istiyorum ama almayı bilmiyorum diyenlere bir kez daha gösterme gereği duyuyorum. Sağ üst tarafta Buy Now diyor. Tabi öncesinde şuradaki adresi kopyalayalım. Sağ üst tarafta Buy Now diyor. Buraya geliyoruz. Direkt zaten PancakeSwap borsasına gönderiyor. Siz buraya geldiğiniz zaman şurada mutlaka PancakeSwap'in kendi tokeni olan Cake ile karşılaşacaksınız. Buraya basıyorsunuz. Kopyalamış olduğunuz adresi şuraya yapıştırdınız. Import kutucuğuna, tabi ben eklediğim için göstermiyor. Import kutucuğuna tıkladıktan sonra tokeni buraya ekleyebilirsiniz. Tabi her şeyden önce sağ üst taraftan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Sonrasında ne kadarlık almak istiyorsunuz? 1 BNB. Ne kadar veriyormuş 1 BNB'ye? 4 milyon 800 bin küsür Warsdoge veriyormuş. Ben de BNB olmadığı için swap butonu aktif olmuyor. Yani dönüştürme butonu aktif olmuyor. Diyelim siz 1 BNB'lik aldınız. Hocam ben aldım ama cüzdanımda göremiyorum diyorsunuz. Hemen MetaMask cüzdanımıza giriş yapalım. Sağ tarafta 3 tane nokta var. Buraya basıyoruz. Tokenleri içe aktar diyor. Buraya geliyoruz. Sağ üst taraftan özel token diyor. Az önce kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırdık. Token zaten eklenmiş diyor. Sizin burada token sembolü ve ondalığı belirdikten sonra token ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hocam ben aldım ama karşısında dönüştürme oranı bulunamadı yazıyor diyorsunuz. Bakın bunu her videoda söylüyorum. Listeleme, yani merkeziyetsiz borsada listeleme yaptığı zaman diyelim 1 dolardan listeleme yaptı. Mesela siz 10.000 tane aldınız. 10.000 dolar ibaresi olarak dönüştürme oranı bulunamadı yazısıyla yer değiştirecektir. Listeleme olmadığı için fiyatı borsalarda belli olmadığı için dönüştürme oranı, yani Volkswagen'in karşılığındaki para birimi dönüştürme oranı bulunamadı diyor. Yani listeleme olmadığı için. Listeleme olduğu zaman fiyat belli olacaktır. Warsdoge şu anki fiyatı 0.4047 cent. Hocam 4-0 nasıl artacak diyorsunuz. 4-0 değil 5-0'ı atıp 1 dolar olduğu zaman nasıl arttığını kendiniz görmüş olacaksınız zaten. Warsdoge'nin 1 dolar olacak potansiyeli ekosisteminden zaten belli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.